Sırpsındığı Savaşı, birinci Murat bin üç yüz altmış bir Sazlıdere Savaşı galibiyeti sonrası Edirne'yi fethetmiş, Edirne'nin fethiyle şevklenen Murat Han Balkanlarda daha fazla ilerleyerek Gümülcine, Zara ve Feribe'yi Osmanlı topraklarına katmıştı. Osmanlı'nın bu hızlı ilerleyişinden rahatsız olan Papa beşinci Urban Sırp, Macar, Bulgar, Eflak ve Bosna krallıklarını bir araya getirerek büyük bir Haçlı ordusu oluşturmuş, Macar Kralı Layoş önderliğinde Edirne'ye göndermişti. Durum üzerine Lala Şahin Paşa, hemen Hacı İlbey komutasında dört bin kişilik bir keşif ordusu göndermişti. Haçlılar Osmanlı topraklarında hiçbir mukavemet görmeden Edirne yakınlarına gelerek karargah kurmuş, Osmanlı askerlerinin korktuğunu düşünen Haçlılar, şimdiden muzaffer olmuş gibi sarhoş olup eğleniyorlardı. Ancak gizlice karargaha sokulan Hacı İlbey dört bin kişilik ordusu ile gece baskın vermiş, Allah Allah nidalarıyla irkilen Haçlılar neye uğradığını şaşırmış ve tarumar olmuştu. Böylece ilk Osmanlı-Haçlı Savaşı'nın galibi Osmanlı olmuştu. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.